Ee, <clears throat> Meltem, ee, ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ee, dur, kapat kapat. Baştan alacağım.
Tabii. Zamanında yanında olsaydınız bu kadar acı çekmezdiniz.
Ya tamam hadi sen çek. Hadi.
Bir dakika. Bir saçı düzeltelim.
Ne? Ya uğraşma hadi sen çek.
Üç, iki, bir. Kayıt.
Ee, <clears throat> Meltem, ee, hepimiz çok üzgünüz. Ee, ben de çok üzgün. Ee, baştan alıyorum. Meltem, ee, çok üzgünüm. Herkes de çok üzgün. Ee, ya kapat kapat. Ben böyle yapamıyorum ya. Ben kameraya oynayamıyorum. O, bu ne böyle ya? Kapat, kapat. Ben delikanlı gibi gidip yüzüne karşı söylerim. Öyle şeyleri sevmiyorum ben ya. Kapat şunu, kapat şunu. Kapat, çekme şunu. Çekme.
Meltemciğim, yani birçok kez şüphelenmeme rağmen yani çevrenin baskısından dolayı birazcık onların bakış açısının içerisinde kaldım diyebilirim. Ama yani sana kesinlikle söylüyorum, ben her zaman kuşku içindeydim. Hatta inanmayacaksın, yani gerçekten sana bunu bütün içtenliğimle söylüyorum. Olay ilk defa ortaya çıkıp bana söylendiği zaman ben hayret ettim. Böyle, böyle hayatta dedim böyle bir şey mümkün değil dedim yani. Hayatta dedim ya. Aa dedim ya.
Ben hep dedim Meltem Hanım. Bu kızı gözüm hiç tutmadı dedim. Ama beni dinlemediler. Hatta bir açığını yakaladım. Tutku yılanı limonu hiç sevmiyor. Ben de geçtim karşısına şapur şupur bir güzel yaladım limonu.
Meltemciğim, canım arkadaşım, kardeşim. Senden gerçekten çok özür diliyorum. Benim sana inanmam gerekiyordu. Ay Tuna dur, yapamayacağım şimdi.
Ne oldu Gönül?
Biraz şey oldum. Kötü oldum ya.
Ama her şey güzel olacak ya, ne olursun bir tanem, ne olursun. Sen de artık topla kendini ya.
Biz ne yaptık Tuna ya?
Ben benim videoyu yolluyorum. Tamam. Yok Gönül. Yok bakmıyor. Yani izlemiyor videoları yani. Yok asla yani.
Ay mutlaka izleyecek Tuna.
Ya Gönül sabahleyin çevrim içiydi. Yani bak hala değil. Yani bir şekilde girmedi yani. Bakmıyor.
Biraz sabırlı olur musun lütfen? Mutlaka izleyecek diyorum işte.
Ya niye sabırlı olayım Gönül ya? Ben çok güzel bir fikir düşünmüştüm. Ya siz beğenmediniz yani. Daha çabuk ulaşacaktık benim şeyimi yapsaydık yani. Şimdi bekliyoruz. Hiç yapacağımız bir şey yok. Yani bekle ne yapacağız? Elimiz kolumuz bağlı ya.
Sakin olacağız, sakin. Sakin sakin bekleyeceğiz izlemesini.
Ben geldim.
Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emine, kolay gelsin.
Sağ olun Meltem Hanım. Herkesi gönderdim evden. Köşe bucak temizlik yapıyorum. O yılanın kokusunu kurtaracağım ben bu evden. Ha bir de bir bardaktan su içmişti, attım onu.
İyi yapmışsın. Emine,
Hı.
ben sana çok teşekkür etmek istiyorum. Bütün o yaşadığım saçma şeylerde sen hep benim yanımdaydın, hep bana inandın. Çok teşekkür ederim. Yani iyi ki varsın, iyi ki yollarımız kesişmiş. Sen çok kıymetlisin.
Ya Meltem Hanım, asıl iyi ki siz varsınız ya.
Hı.
Yani bütün kötü günlerimde her zaman her şekilde yanımda oldunuz. Yani siz olmasanız ben ne yapardım? Zaten e, geri kalan düşüncelerimi de videoda anlattım yani hepsini.
Hangi videoda?
E, ben bugün bir video çektim. Size mesaj olarak attım. Gelmedi mi?
Ha. Bugün böyle bir, birkaç tane mesaj geldi ama.
Yalnız ben değil. Yani sizin sevdiğiniz e, ama çok kızgın olduğunuz kişiler de aynı şekilde böyle video çekip attı size.
Tamam tamam, neden bahsettiğini anladım. Ben özellikle açmadım. Çevrim içi olmak istemedim.
Yani isterseniz bir izleyin. E, neyse ben size spoiler vermeyeyim. Temizliğime devam edeyim. Siz hiç merak etmeyin. Yani o kötü günlerden, her şeyden temizleyeceğim ben bu evi. Hem çok güzel yemekler yaptım ya. Ocakta pişiyor. Eline sağlık.
Ben şunu çıkarayım.
Meltem, ee, hepimiz çok üzgünüz. Ee,
Meltemciğim, yani birçok kez şüphelenmeme rağmen yani çevrenin...
Meltemcim, canım arkadaşım.
Gönül, Gönül izledi. Meltem izledi. İzledi Gönül.
Ay doğru söyle, çok sevindim Tuna.
Yemin ediyorum.
Dur bakayım bir dakika.
Seninkini izledim, bak bakayım.
Ay benimkini de izlemiş.
İşte bu kadar. Ya harikasın, yemin ediyorum. Müthiş bir fikirdi. Ya bak işe yaramasına çok sevindim Gönül ya.
Dur bakalım, daha etkisini görmedik, bir cevap falan yazmadı yani.
Yazar yazar mutlaka yazar. Sen takılma ona. Şimdi bir sürü video var ya. Şimdi videoların tabii hepsini izlemesi gerekiyor. O da zaman alır. Ya tebrik ederim. Ya hakikaten sana ne... Yani seni...
Ah.
Yani Gönül harika vallahi müthiş buldum bunu yani.
Canım benim.
Şimdi cevap bekleyeceğiz.
Güzel oldu, güzel.
Hadi yaz. Tabii zaman alır. Yani öyle bir hemen, hemen yani şimdi...
Çok fazla video var değil mi?
Evet, evet, evet.
Ana. İrem. İrem gel buraya.
Geldim.
Efendim?
Mavi oldu. İzledi mi yani?
Evet evet izlemiş kesin.
Aha. Ya Meltem Hanım, sen bizi dinlemezsen biz kendimizi böyle izletiriz.
Buyurun Meltem Hanım.
Hmm, sağ ol Emineciğim.
Afiyet olsun. Ee, izleyebildiniz mi videoları?
Hayır Emineciğim, izlemedim. Çünkü zaten ne dediklerini tahmin edebiliyorum.
Ya en azından benimkini izleseydiniz böyle ışık falan çok güzel, hani çok güzel kullanıp çektim.
Tamam, seninkini izlerim.
Tamam. Ama keşke diğerlerini de izleseniz ya. Hani diyorum ben izleyin.
Tamam Emine, hadi sen mutfakta yemeğini yakma. Bak onu. Ha? Ben bakarım. Aa babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Gel gel geç.
Canım.
Bir şey içer misin?
Ay sağ ol, sonra alırım. Nasılsın yavrum?
İyiyim, sağ ol.
Ah, canım daha önce gelecektim ama... Hani sen dışarıdaydın. Bir türlü denk gelmedik.
Ay benim ofise falan uğramam lazımdı. İmzalar eksikmiş. O yüzden onları hallettim geldim.
Ha. Ha iyi, iyi, iyi. İşlerini yarım bırakma. Tamam.
Baba,
Ha canım.
sen iyi misin? Öyle bana bir şey söylemek istiyor gibisin.
İyiyim yavrum. İyiyim de ama seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Hı.
Yani eğer konuşmasam da rahat edemeyeceğim.
Ay babacığım niye öyle içine atıp canını sıkıyorsun? Konuşalım tabii, aşk olsun.
Ee, yavrum ben gerçekten yani kendimi sana karşı çok mahcup hissediyorum.
Aa niye?
E yavrum yani şimdi son zamanlarda çok kötü günler geçirmişsin. Üstelik bütün bununla e, tek başına uğraşmışsın. Mücadele vermişsin. Yani ben e, senin yanında olmamakla beraber bir de seni üzen o kızla beraber
Babacığım, senin bu konularla hiç alakan yok ki.
var, var. Yani seni üzen bir insanla benim konuşmamam gerekirdi. Seni üzen, senin saçının bir tek teline zarar verecek olan kişi karşısında beni bulur, beni. Ben bir babayım. Sen benim hayattaki tek çocuğumsun.
Ay babacığım benim.
Canım.
Canım.
Yani onunla görüştüğüm için, konuştuğum için, hatta onunla gülüp eğlendiğim için o kadar pişmanım ki.
Canım babam. Ben seni özellikle bu konuların dışında tuttum. Sonuçta yani senin için Tutku sana yardım eden bir genç kız. Sen onunla benim aramda geçenleri bilemezdin ki. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Sen diğerleri gibi bana inanmazlık da yapmadın yani. Güzel. Sakın canını sıkma, olur mu?
Bana kırgın değilsin değil mi?
Hii, hiç olur mu canım babam? Tabii ki değilim.
Canım, sen bana annenin yadigarısın.
Sen de.
Canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.